Selamlar, ben Ekin. YKS 2019'da ODTÜ Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi'ne girdim ve şu anda da ikinci sınıfa geçiyorum. Bu videoda size okulum ve bölümüm hakkında bazı bilgiler veriyor olacağım. Bölümün iş imkanlarına bakarsak aslında çok geniş olduğunu görebiliriz. Çünkü işverenler artık siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunu değil, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu arıyorlar. Bu yüzden zaten geniş olan iş kolu daha da genişlemiş oluyor. Ama bizim bölümün özeline bir bakalım. Öncelikle adı üstünde siyaset bilimcisi olabilirsiniz. Veya siyasete atılabilirsiniz. Bir partiye girip milletvekili olabilirsiniz. Kendi partinizi kurabilirsiniz. Veya seçilirseniz cumhurbaşkanı bile olabilirsiniz. Diplomasiyle ilgilenmek isterseniz büyükelçi olabilirsiniz veya elçiliklerde genel olarak görev alabilirsiniz. Yürütme alanında çalışmak isterseniz kaymakam olabilirsiniz veya iç işleri ve dış işleri gibi bakanlıklarda çalışabilirsiniz. Bunların hiçbirisi ilginizi çekmezse de akademisyen olup eğitim alanında çalışabilirsiniz. Bölüme gelirken uyguladığım çalışma rutini aslında eşit ağırlık bölümü olduğu için her şeyden biraz biraz gibi nitelendirilebilir. Matematik ve geometride ben biraz daha kolay test kitaplarından başlayarak giderek zorlaştırdım çözdüğüm şeyleri. Ezber gerektiren edebiyat, tarih ve coğrafya gibi derslerde bol bol test çözdüm. Bu sayede ezberim daha iyi oldu. Türkçe'de de paragrafa önem verdim ve iki tane ayrıca paragraf soru bankası bitirdim. Sınav yaklaştıkça da önüme gelen her türlü denemeyi çözdüm. Gerek dershanede gerek kendim yaptığım denemeleri çözdüm. Çünkü karma test çözmek sınava bence daha iyi hazırlıyor. Ben koronadan önce yüz yüze dönemde yurtta kalıyordum. Ama korona ile birlikte eve çıkmaya karar verdim ve okula 10-15 dakika yürüme mesafesindeki bir evde yaşıyorum. Okulumuzda doğu yurtlar ve batı yurtlar olmak üzere iki tane yurtlar bölgesi var ve öğrenciler buralarda konaklayabiliyor. Ama okul nüfusu biraz kalabalık olduğu için bu yurtlar çabuk dolabiliyor. Bu yüzden özel yurtlar veya KYK yurtları gibi yurtlar tercih edilebiliyor. Yurtta kalmak istemezse bir öğrenci okulun hemen yanında işçi blokları mahallesi var ve bu mahallenin neredeyse bütün nüfusunu ODTÜ'lü öğrenciler oluşturuyor. Yani evde konaklama imkanı da var. Ayrıca okul merkezi bir yerde metro bağlantısı ve otobüs bağlantıları bulunmakta. Hatta okulun içine bile belediye otobüsü girebiliyor. Açıkçası ben hiç okulun düzenlediği bölümümle ilgili bir eğitim veya seminere denk gelmedim ama bu tamamen ben takip etmediğim için olabilir. Çünkü özellikle yüz yüze dönemde çok fazla eğitim ve seminer düzenleniyor. Çok fazla insan konuk ediliyor özellikle KKM'de. Fakat dediğim gibi ben takip etmediğim için hiç denk gelmedim. Özellikle korona döneminde de bu biraz azaldı zaten. Ama yine de ilgili toplulukların düzenlediği seminerler, eğitimler her zaman mevcut. Bu yüzden takip ederseniz bulabileceğinizi düşünüyorum.
Bölümümde hem ÇAP hem yan dal hem de Erasmus programları mevcut. Sadece belli bir ortalama tutturmanız gerekiyor. Bu ortalamayı tutturursanız hepsine başvuru yapabilirsiniz. Kesinlikle evet. Bence ODTÜ Türkiye'deki en sosyal üniversite. Çok fazla öğrenci topluluğu var. 100'den fazla öğrenci topluluğu mevcut okulumuzda. Ve okulun nüfusu gerçekten çok kalabalık. Bu kalabalık sayesinde kendinizi ait hissedeceğiniz bir yer bulmama ihtimaliniz bence yok. Her türlü tipten, her türlü görüşe sahip, her türlü farklı grupta yer alan insanı bulabilirsiniz. Zaten bunlarla ilgili de çok fazla topluluk var. Ve bu topluluklar tek tip değil. Spor toplulukları, sanat toplulukları, kültürel topluluklar, yemek toplulukları, her türlü topluluk mevcut. Okulumuzda Quidditch topluluğundan eşli danslara, yemek topluluklarından kitap topluluklarına, dağcılığa kadar her türlü topluluk mevcut. Bir sürü okul takımımız da yine var. Bence üniversiteler bize sadece bir meslek, sadece bir bilim öğretmek yerine aynı zamanda bizi sosyal olarak, kültürel olarak da güçlendirmesi gereken yerler ve ODTÜ bunu gerçekten çok iyi gerçekleştiriyor. Çünkü bahsettiğim gibi çok fazla topluluk var, çok fazla sportif, kültürel, sanatsal faaliyet var. Çok fazla proje var. Yurt dışı ile bağlantılı projelerimiz de mevcut. Bu yüzden kendinizi bu alanda geliştirmek isterseniz ODTÜ yapabileceğiniz en iyi tercih bence. Çok kalabalığız çünkü her türden insan var. Eğitimcilerin ilgi düzeyine bakarsak aslında ODTÜ için buna cevap vermek biraz zor. Çünkü benim bölümüm için en azından hocalarımız bize bir şeyleri zorlayarak öğretiyorlar. Yani bize bir teoriyi anlatıyorlar örneğin. Fakat bizim bir ödev yazmak için bu teoriden fazlasına ihtiyacımız oluyor. Onun üzerine bir araştırma, ekstra bir okuma, bu tür şeyler koyuyor olmamız gerekiyor. Ve bu tür şeylerle birlikte derste öğrendiklerimizi harmanlayarak bir yazıyı yazıyoruz. Bu yüzden aslında bize zorlayarak bir şeyler öğretiyorlar diyebiliriz. Ama bence bu daha etkili oluyor. Çünkü yazdığımız her ödevde, her yazıda kan ter gözyaşı oluyor ve bu daha akılda kalıcı oluyor. Bu yüzden aslında biraz daha zorlayan hocalar olduğunu söyleyebiliriz. Fakat aynı zamanda çok ilgililer de. Yani aslında hocadan hocaya göre değişir ama benim korona zamanında aldığım bütün derslerin hocaları gerçekten çok ilgililerdi. Yıpratıcı bir dönem olmasına rağmen bize olabildiğince ilgi gösterdiler, çaba sarf ettiler dersleri kolay geçebilmemiz için. Okul mu bölüm mü tercihi sorusuna ben her zaman okul tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben kendim de okul tercihi yaptım ve çevremdeki sınava girecek tercih döneminde olan herkese de okul tercihi yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü okul seçmek kesinlikle çok daha mantıklı. Türkiye'de çok fazla üniversite var. Bu yüzden X üniversitesinden mezun olup siyaset bilimci de olabilirsiniz. ODTÜ'den mezun olup siyaset bilimci de olabilirsiniz. Ve ODTÜ'den mezun olduğunuz için, adı olan bir üniversiteden mezun olduğunuz için her zaman bir adım daha önde olursunuz. Bu sadece ODTÜ için değil, genel olarak adı olan köklü üniversiteleri tercih etmek daha mantıklı geliyor bana. Çünkü dediğim gibi üniversite bolluğu var ve burada sizi öne çıkaracak olan şey Sizin okuduğunuz bölüm değil bence. Bence kesinlikle okulunuz. Stajlara vesaire girdiğinizde İK'cılar her zaman der ki biz kesinlikle okullara bakmıyoruz. Öğrencilerin CV'lerine bakıyoruz. Öğrencilerin yaptığı faaliyetlere bakıyoruz. Ama bu bence kesinlikle doğru değil. Bence kesinlikle adı olan, köklü, iyi bir okulda okumak çok daha öne çıkarıyor bir insanı. Bunun dışında yurt dışı bağlantıları olması olasılığı da köklü üniversitelerde daha kolay. Böylece mezun olduğunuzda yurt dışına çıkmak isterseniz de yine referanslarınız daha fazla olmuş oluyor. Bu yüzden okul tercihi. Bölüme gelirken aslında kampüste okumayı ummuştum ama <laughs> maalesef evde kalmış olduk. Şaka bir yana ben tercih günlerine geldiğimde bana demişlerdi ki okumayı sevmiyorsan bu bölümü yazma. Bu kesinlikle doğru. Bizim bölümümüzde o kadar fazla okuma var ki ve bu okumalar böyle oy süper çok eğlenceli falan gibi okumalar değil. Çok sıkıcı 18. 19. yüzyılda yazılmış İngilizce, zor İngilizceli akademik makaleler ve okumak gerçekten ruhumuzu emiyor. Ve bununla ilgili yazı da yazı yazmamız gerekiyor. Bu yüzden okuma yapmak aslında tahmin ettiğim bir şeydi ama bu kadar zor olmasını kesinlikle beklemiyordum. Bu beni şaşırtmıştı. Aynı zamanda farklı görüşten bu kadar fazla insan olması da beni şaşırtmıştı. Bizim bölümümüzde çünkü tartışma saatleri oluyor her zaman ve bu tartışma saatlerinde çok farklı fikirden insan bir araya geliyoruz. Bu kadar farklı düşünmemiz de yine beni şaşırtmıştı. Son birkaç tavsiye vermem gerekirse okulla ilgili genel bir tavsiye: kesinlikle kesinlikle hazırlık okuyun. ODTÜ'de hazırlık okumamak bence çok büyük bir yanlış. Çünkü hem zor bir seneden çıkmış oluyoruz. Bu zor seneden sonra direkt zor bölüm derslerine geçmek yerine bir sene tatil senesi gibi değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda şehire ve kampüse alışmak da daha kolay olur. Ve sakın ha okumayı ve yazmayı sevmiyorsanız bizim bölümü yazmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur bir video ve tercih döneminde hepinize başarılar diliyorum. ODTÜ'ye bekliyorum.